Ne güzel, ben Mahir Aydoğdu. Bu benim yan hesabım arkadaşlar. Bu hesabı da gelebilirsiniz. Bugün bu hesaptan bir sürü şeye bakacağız. Arkadaşlar bugün şöyle arkadaşlar bugün arkadaşlık isteklerini kabul edeceğiz. Hemen bir bulunuşumuza. Yapamazsam dedim, bu hesaptan çıkıyoruz. Şu hesapta devam ediyoruz. Hem bu da Roblox'a girelim. Ha, bağlantılar. Şimdi arkadaşlar isteklere bakalım. Kabul ettim. Kabul ettim. Bunu da ediyorum. Bunu da. Bunu da ediyorum arkadaşlar. Herkesin şey bulmak istiyorsanız benim adım bu, bakın. Mahir Ömer Alt Omar Büyük 286 arası beni bulabilirsiniz. Hemen bakalım. Şimdi kabul et, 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 kabul et. Banta 17 arkadaşım var. Bir tane bakın, bir tane de arkadaşım. Sana de arkadaşım var. Burada gerçek. İsmi daha geç. Gerçek bir daha nerede? Tamam. Arkadaşlar isteklerinizi kabul edeyim. İstekler 70 tane var. Kabul et, kabul et, kabul et, kabul et, kabul et, kabul et, kabul et. Bir sürü, bir sürü, bir sürü.
Kabul et, kabul et, kabul et, kabul et, kabul et. Yan hesabımızdan da video çekiyoruz. Diğer hesabımızdan da. Ne oldu? Bunda hata veriyor. Kabul et, kabul et, kabul et. Kabul et, kabul et, kabul et, kabul et. Bütün arkadaşları kabul edeceğim. En iyi gelirse arkadaşlar onu da kabul et. Bas, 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 bas. Kabul et, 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 et. Kabul et, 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 et, kabul et, kabul et, kabul et, kabul et. Sayı matım. Bağlantımız 197. 87 kişi. Arkadaşlar bugün ben kendi hesabımla çektiğim için size bir tane hesap göstereceğim. Sadece bir tane. Bir. Hemen ben bir mailime gireyim. Bu tutacağım oraya gelince arkadaşlar bir tane hesap çıktı bakın. Kullanıcı adı bu. Şifre bu. Arkadaşlar. Bu kötü oldu. Bu hesapta şifre yok. Bir şaka daha yeniden durduracağım. Bir tane hesabımı çıkarttım. Bakın bu kullanıcı adı. Bu kullanıcı adı. Bu şurada. Bu da şifre. Bir tane daha hesaplaşacağım. Arkadaşlar. Hemen durun. Benim bu kanalıma da abone olursunuz. Sevinirim arkadaşlar. Seviliyorsunuz. Bay bay.